Toplumun seni tanımasıyla senin kendini tanıman aynı şey değil. Toplum seni sessiz biri olarak görebilir ama içindeki fırtınaları bilmez. Belki sen de kendini normal bir insan olarak görüyorsun ama unutma, normal diye bir şey yok. Her insan uygun şartlar ve doğru düşünceyle etki gücüne dönüşebilir. Kendi yerini bulmak için önce başkalarının sana biçtiği yeri reddetmelisin. Bu zordur. Çünkü çoğu zaman tek başına bir mücadele demektir. Peki, kendi yerini nasıl tanırsın? 1. Ne zaman yoruluyorsun? Ne zaman ilham alıyorsun? 2. Soru sor. Bu sisteme neden uyum sağlıyorum? Yoksa uyum mu sağlatılıyorum? 3. Faydaya odaklan. Hangi anlarda başkalarına bir şey veriyorsun, değer yaratıyorsun? 4. Yön belirle. Eğer yerini sen bilmezsen orası boş kalır, başkası doldurur. Kendi yerini tanıdıysan bu video işini yaptı demektir. Ama hala, belki de hala bulamadım diyorsan o zaman bu sorular senin için. Birlikte düşünmeye devam edeceğiz.
Bu içerik birçok insana yardımcı olabilir. Beğenip paylaşmayı unutmayın.